Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Jenga dizdim. Jenga oynayacağım. Ee, hadi bakalım. Şimdi dizdim. Kutudan çıkarttım, dizdim. Ee, gördüğünüz gibi dizdim yani. Ş- Aa, keşke Furkan da olsa ya. Furkan babaannelere gitti. Neyse, ışınlayayım Furkan'ı ya. Şöyle ışınlayayım o zaman. Şaka şaka. <laughs> Şimdi ışınlayacağım arkadaşlar. Şaka yaptım size. Ha, geldi Furkan arkadaşlar. Şimdi Jenga oynayacağız. Hadi bakalım. İlk ben çekiyorum. Bunu abone olan arkadaşlarım için çekeceğim arkadaşlar. Abone olan ve like atan arkadaşlarım için bu taşı çekiyorum. Sizin için çekiyorum arkadaşlar. Aha. Lan. Yo yo.
Oradan alma ben.
Arkadaşlar sizin için. Şuradan bir dakika. Arkadaşlar abone olan ve like atan arkadaşlarım için aldım.
Sıra bende.
Şöyle. Arkadaşlar abone olup ve like atarsanız sizin için de taşları alırım. Sıra Furkan'da. <clears throat> Alttan alıyor Furkan. Aldı Furkan'da. Şimdi bende sıra. Arkada silah sesi geliyorsa özür dileriz. Bilgisayardan dolayı. Furkan git kapat. Evet arkadaşlar çek. Buradaydı. Çektim. Sizin için çektim yine abone olan ve like atan arkadaşlarım için. Eğer abone olan ve like atan arkadaşlarım yoksa abone olsunlar ve like atsınlar. Onların için de çekmiş olacağım. Hadi bakalım. Furkan neredesin? Şimdi tekrar ışınlayayım o zaman Furkan'ı. Şaka geldi. Neyse arkadaşlar bu sefer size şaka yapmak istedik. Böyle yapınca Furkan birden gelmek istedik ama az önceki böyle tak yapınca geldi neyse. Hadi bakalım. Şimdi Furkan'da sıra. Şöyle çektim ben. Şimdi Furkan'da sıra. Öyle ya.
Abi.
Aa tamam. Tamam arkadaşlar Furkan da aldı. Hile mi yapsam? Şaka şaka. Bakalım. Aha yo ya düşer bu. Aha bunu alacağım. Şöyle şuradan alayım arkadaşlar.
Hayır. Hayır ışık arkadaşlar, onu almayacağım. Sallanıyor bayağı.
Onu al onu.
Hayır.
Ama dokunduğumuzu almak zorundayız.
O şunu alacağım. Aldım.
Dokunduğumuzu almak zorundayız.
Aldım arkadaşlar. Aldım. Furkan'da sıra. Evet. Evet arkadaşlar. Ben de niye evet arkadaşlar diyorsun?
Hile yaptım.
Tamam sus.
Hile yaptım.
Arkadaşlar e, alıyorum. Şöyle şuradan alıyorum. Şöyle. Hayır şuradan alacağım.
Abi düşürdü.
Aldım bir tane arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah kamera kaydı. Benim aldığım kamerayı aldım yani. Hadi bakalım. Furkan beni yeniyor. Gider misin Furkan bir?
Ne?
Bir dakika. Parmak şıklatayım gitsin. <laughs> Neyse. Parmak şıklatayım gelsin bari.